Arkadaşlar merhabalar. Pazartesi itibariyle yeni sezona giriş yaptık. Bu sezon benim için bir tık buruk bitti açıkçası. Çünkü yani Şubat ayından beri arkadaşlar, yani deprem geçirdim, sonrasında işte YKS sınavına girdim, üniversite sınavına, yani tam anlamıyla küresele kasabilecek derecede Clash Royale hiç oynayamadım. Bu sezon son 10 günde bir oynayabileyim dedim. Çünkü biliyorsunuz şu anda da tercih dönemi var. Yarın bitiyor 8 Ağustos'ta. Yani bir oynayayım dedim arkadaşlar. Son 10 günde çıkmama rağmen 1315. oldum. Yani top 1000'i ucundan kaçırdım. Daha önceki sezonlarda 276. oldum, 391. oldum. Türkiye'de 4. olmuştum ama tabii bir tık arkadaşlar bu deprem ve sınavdan dolayı bir tık uzak kaldım ama ona rağmen arkadaşlar son 10 günde oynamama rağmen 1315. oldum. Yani hayırlısı olsun. Böyle ucundan kaçırmak beni çok üzdü ama yani olacağı buymuş, ne diyelim. Özellikle evrimli fişekçi beni bitirdi. Bu sezon katilim kesinlikle oydu yani. Bugün arkadaşlar bu yeni mücadeleyi denemek istiyoruz açıkçası. Denemek istiyorum daha doğrusu. Ana kulenin canı sürekli artıyor. Daha öncesinde bir tecrübe ettim. Normal prenses kulelerin canı çok düşük arkadaşlar. Hani bu yüzden güzel oynamak gerekiyor açıkçası. Hani bu arada şey de güzel olmuş. Bekleme ekranı da güzel olmuş. Ana kulenin canı 1. Bu arada sadece hemen oku atalım. Bu arada sadece arkadaşlar şey artıyor. Ana kulenin canı artıyor sürekli hasar yediği zaman. Normal prenses kulelerinin canı artmıyor. Ama çok düşük canı arkadaşlar. 1290 yani 1400 can. Böyle bir seviyede oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Öyle de bir videom vardı, bakabilirsiniz. Bir seviyeyle 5300 ve 5600 kupalara çıkmıştım. Dünya rekoruna doğru gidiyorduk arkadaşlar. Bir seviyeyle ve eski sistemde yapmıştım. Kupa kasmak şu ana göre daha zordu o sistemde. Vurman iyi olmadı ama yine de minyon sürüsü falan dağıttın. Biz bir hata çıkalım, ne dersin? Dondurma geldi. Hemen şöyle bir yaşlıca dağıtalım o zaman. Madem ki kraliyet domuzlarımızı erittin, biz de yeni kraliyet domuzları oluşturalım. Onu da erittin. Tamam, olur. Sıkıntı yok. Rakibi görmüş olduk en azından. Şu an iksir anlamında bir tık avantajımız da var. Ana kulenin canı da 2400'dü yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı düşük arkadaşlar. Yani bayağı bayağı düşük. Hani rakip aslında kuleme o kadar da vurmadı ama hani kulenin canı neredeyse gitmiş gibi gözüküyor. Böyle birbirimize bayağı vurmuşuz gibi gözüküyor adeta. Bir balıkçı atalım mı? Çeker miyiz onu? Şöyle yaptık. Şöyle güzel bir ok. Umarım o ok orada kalır.
Şimdi belki şey gelebilir diyeceğim ama gelmedi. Şöyle yaşlı cadıyı da atacağım. Belki minyon sürüsü gelebilir. Vuralım arkadaşlar. Zaten 1100 can olduğu için hemen hızlıca alabiliyoruz orayı. Gördüğünüz üzere bir balıkçı bir yaşlı cadıyı aldık orayı. Ana kuleye de vururuz. Bakın ana kule kendini iyileştirecek şimdi. Vuruyoruz vuruyoruz ama iyileştiriyor kendini. Yani sürekli baskı yapan bir destenizin olması lazım. Bakın kendini iyileştirecek şimdi. Gördüğünüz üzere hemen iyileşti. Şöyle yapalım. Oraya alacak gibi. Evet, oraya aldı. Bir de dondurma attı üstüne. Şöyle balıkçı falan atalım da. Ok atacağım. Oraya alır yoksa. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar birazcık zaman bekleyelim. O zaten kendini iyileştiriyor. Hani şey miydi o? Rejenerasyon diye bir şey vardı biyolojide. Ona döndü biraz durum. Güzel. Şok birliğini attırdık arkadaşlar ve yaşlı cadıyı yaşattık şu an. Hemen şöyle bir hata çıkalım mı? Ne dersiniz? Evet, büyücü birazcık bize sıkıntı oldu ama. Hemen şöyle bir ok. Yaşlı cadıyı falan beklemeyeceğim. Ok atmam daha mantıklı şu an. Gördüğünüz üzere biraz önce ana kuleyi verebilirdik belki ama şu an arkadaşlar. Hemen şöyle yaptım. Eyvah, çok ciddi geliyor. Bu nasıl bir atak böyle? Şuradan da yapalım. Olabildiğince alanı açıyorum arkadaşlar. Çünkü dondurma falan atmak isteyebilir. Güzel. Ortadan atacağım dev iskeleti. Hani 1100 can zaten. Orada patlasa kuleye alır neredeyse. Okları hemen bastım. Kuleye git yeter. Kuleye git. Minyon sürüsü atsam bile o kulede kalır. Ve evet, kulede patlayacak. Galibiyetimizi almış olduk arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Gerçekten güzel bir mücadele, yani eğlenceli bir mücadele. Zaman kazanırsanız yaptığınız hatanın telafisi var bu mücadelede ama bir tık da dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bir hatada kuleyi değil 3 tacı bile verebiliyorsunuz. Hani ben bir canla oynarken arkadaşlar da kulenin canı 1000 falandı ve hani kule iskeleti 2 atıyordu. Yarasaya 2 atıyordu falan. Çok değişik mücadeleler oluyordu. Hani izlemediyseniz bir seviye ile maçlar yapmıştım. Hatta oynatma listelerimde de var bir seviye ile 5300 yolunda diye. Bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzeldi yani. Rekora doğru gidiyorduk. Ama Supercell sağ olsun işimizi baltaladı yani. Evet. Dev iskeleti attım. Yani acaba şey yapsam arkadaşlar, böyle balıkçıyla çeksem dev iskeleti. 3 tacı falan verebilirim yani. Öyle şeyler olabilir. <coughs> Evet. Kule vuruyor. Güzel. Buradan gidelim diyeceğim de o nasıl bir deste ya öyle. Şöyle yaptık. Desteğe bakın. İnanılmaz. Kıvılcım bari orada ye onun şeyi hasarını. Güzel, yemesi iyi oldu.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu tip alan hasarı fazla olan kartları savunurken aralıklı atın. Mesela Mega Şövalye'de de böyle bir durum var. İşte Kıvılcım'da falan, yani bu tip kartlarda arkadaşlar böyle tam aralıklı atın. Mesela atıcı yine alan hasarı çoktur. Böyle tam her tarafını saracak şekilde atarsanız alan hasarından en az etkilenecek şekilde atmış olursunuz ve en temiz savunmayı yaparsınız o şekilde. Şöyle bir ok atalım. Güzel, arkadaki şeyleri de alırız. Şu an öndeyiz. Güzel. Tabii öndeyiz diyorum ama hani çok da önde sayılır mıyız? Orası da aşikar. Atmayacağım ya. Yine birazcık vurduracağız ama sıkıntı yok. Evet, yani bizim orada hani bırakalım dedik ama 500'e düştü. Şu an maçlar eşit duruma geldi. Neyse biz bir sol tarafa alalım. Tabii alabilirsek bakalım bırakacak mı? Hadi alın hemen orayı. Hadi alın hemen orayı. Güzel, almaları güzel oldu. Nasıl yapalım? Şimdi önüne bir şey gelecek mi acaba? Şöyle balıkçıya atacağım. Oo, klon attı. İnanılmaz. Şöyle bir şey. Çok güzel savunduk bu arada. Onu da orada alalım. Çok güzel. Tertemiz savunduk arkadaşlar. Şöyle buradan şok birliğini dağıtalım. Rahat yani. Orada şok birliği falan çok rahat halleder. Ortadan hatta dev iskeleti dağıtıyorum arkadaşlar. Amacım rakibe şey yapmak, yani baskı uygulamak, tamamen öyle. Rakibin kafası karışsın. Bakın şöyle ortalı bir şekilde kıvılcıma attığım zaman ki şok birliği çarptı ve kıvılcım dahi vuramadı. Buraya da okları atıyorum. Yani orada iyileşsem bile çok da bir işe yaramayacaktır ve galibiyetimizi almış olduk. İlerleyen günlerde bunun arkadaşlar ödüllü mücadelesi de gelebilir. Hani 12 galibiyete kadar çıktığımız mücadelesi de gelebilir. Supercell bunu yapıyor. Hani ilk başta mesela Süper Cadı mücadelesini de burada vermişti. Sonrasında da onu gidiyor arkadaşlar. Burada işte mücadelesini falan yapıyor. O yüzden arkadaşlar bunun ilerleyen günlerde şeyi de gelebilir. Mücadelesi de gelebilir. Orada da hesabımızı tabi özellikle kasmak için yapabiliriz. Bu da son maçımız olsun. Ricky geldi. Uzak doğudan bir oyuncuyla oynuyoruz. Dev iskeleti atalım. Keşiş. Evet. Rakibimizde de balıkçı var. Muhtemelen kraliyet devi falandır ama yine de bizim tarza benzer yani. Bize bir balıkçı atalım şöyle. Yani keşiş arkadaşlar aslında bırakmaya gelmiyor. Çok vuruyor yani. Beklendiğinden daha fazla vuruyor. Özelliğini açtı ki özelliğini açmış haliyle bile hatırı sayılır vurdu yani. Kulelerin canının azaldığını görebiliyoruz. Şöyle yapalım.
Bu arada sol tarafa alacağız. Sağ tarafa alacağız. Aldık sayılır orayı. 96. Evet, orayı bıraktın mı? Ne yaptın? Orayı aldık. Hani böyle oluyor arkadaşlar. Yani rehavete kapılmamak lazım. Ya bir tane goblin vuracak, bir tane şey vuracak falan, hiç önemli değil. Hiçbirinin hasarını almamak lazım. Ben bir seviye hesabımda oynadığım için biliyorum. Hani 3 tane 4 tane iskeleti bırakıyorsunuz. O bile gerçekten bayağı vuruyor. O yüzden arkadaşlar hiçbir hasar almayın bu tür mücadelelerde. Hani sıkıntı yok, toplayıcımız hayatta falan demeyin. Sonra maç gidebiliyor. Şöyle attım ben. Biliyordum orada özelliğini basacağını. O yüzden keşişe atmadım arkadaşlar oku. Oku keşişe atsaydım oraya gitmişti. Şu an iyiyiz. Tabi rakip kraliyet devi atağına çıkmak zorunda. İksir harcamak zorunda. Aynen öyle. Hemen şuradan bir varil attım. Eğer ki bir şey daha atarsa zaten bekliyordum. Atağa çıkacağım. Dev iskeleti de atalım. Sen orada 6 iksir 8 iksir attın. Ben de tabii ki izleyecek halim yok. Atağa çıkacağım. Hemen şu an atmayacağım aslında. Çünkü alev topu atabilirdi. Şok birliğini ayıralım bir. Balıkçıya atıyorum şuradan. Yine belki KD gelebilir. Önden ilk başta bir hayalet atalım. Rakibi yoklayalım. Duruma göre atabiliriz. Şu an atalım. Alev topu gelebilir. Şöyle bir ok basacağım. Güzel. Zaten o domuzlar kulenin canı daha az, oraya alırız diye tahmin ediyorum. 78 ve aldık oraya. Çok güzel oldu. Şu an rakibin bir kraliyet devi hata yapmasını bekliyorum. Şöyle buradan attım şok birliğini. Ortadan gelirse de şöyle balıkçı atacağım. Şöyle gel. Umarım orada yanlış şeyi çekmez. Neyse şöyle okları bastım. Hayalet en azından bizi orada kurtardı arkadaşlar ve durum 2-2'ye gelmemiş oldu ki 2-2 olsa dahi ben alabileceğimi düşünüyordum açıkçası. Her yerden girerdik yani, goblinlerle domuzlarla alırdık bence. Balıkçımız da var zaten. Kraliyet devine de etkiliydi ve bugünlük bitirelim arkadaşlar. Yeni sezona da bu şekilde bir geçiş yapmış olalım. Benim için bir tık buruk bir sezon oldu. Yani 1300. olmak. Yani daha önce zaten dünyada 276.lığım var. 391.liğim var. Yani dünyada 30'un üzerinde top 1000'e girmişliğim var. Ama tabii bu son 6 aydır özellikle dediğim gibi bir tık küresele girmem sıkıntı oluyordu. Yani normal hayat şartlarını da göz önünde bulundurursak. Ancak şu an bir tık daha rahatım diyebilirim. Daha oynayabilirim diyebilirim. Küreselde daha çok bu sezon video gelecektir arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada burada bir şey varsa açalım. Evet, 95'te kalmış. İşte şans yok arkadaşlar. 1315, 95 falan. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.